Ortada bir bomba var. Bu bomba eninde sonunda patlayacak. Biz istiyoruz ki bomba patlamasın. Siz diyorsunuz ki pimi çekin, bombayı da yutun ve patlayın. Biz ölmeyi çoktan göze aldık da yanımızda kimleri götüreceğiz ona karar vermeye çalışıyoruz. Bu bomba patlarsa en büyük parça size girer. Sizden çıkanın nereye gireceğini siz tahmin edin.